Merhabalar, bakalım Oğlak Burcu'nda neler var? Oğlak Burcu'nda ne değişiklikler var? Evet, içimizdeki sıkıntıyı atıyoruz ama atarken biraz dikkat edelim, karşımızdakileri kırmadan atalım. Biraz gerildik mi Oğlak Burcu? Bu kadar gerginlik niye? Maddi açıdan mı sıkıntı yaşıyoruz? İşle alakalı bir sıkıntı mı yaşıyoruz? Çünkü Oğlak Burcu ancak o zaman bu kadar gerilir ve elektriklenir. Hasta birisi yatıyor sanki, sıkıntı yaptığınız, konuşmak isteyip de konuşamadığınız bazı şeylerin döküldüğü zaman gelmiş. Rahatlama zamanı gelmiş. Ve bunları eğer umarım hak eden kişiye karşı söylüyorsunuzdur. Arada bir tampon yoktur. Sevdiğiniz kişileri kırmadan hak eden kişilere karşı söylemenizde fayda var. Eğer bunu yaparsanız zaten hayatınızda bir takım düzelmeler ardı ardına gelecek. Konuşmanız gereken, rahatlamanız gereken konular varsa tam zamanı, sakındığınız, karşı karşıya gelmeye korktuğunuz kişiyle karşıya gelip bir şekilde artık içinizi rahatlatma zamanı. Bu kadar tutmak da sizi bir yerden sonra patlatır artık. Kariyerle ilgili de ne diyoruz? Beklediği, kariyerle ilgili beklentileriniz var. Maddi açıdan beklentileriniz var. Doğal olarak yapı meselesi biraz da bir haber bekliyorsunuz sanki. Birkaç kişi de var etrafında. Ortak iş için mi ya da bulunduğunuz ortam mı kalabalık? Ama bence bazı şeyleri biraz kendinize saklamanın zamanı geldi. Açık oynadığınız için kariyerle ilgili birazcık daha ketum olmanız gerekiyor. Ki olduktan sonra söyleyin. Sanki bazı şeylerin enerjisi gidiyor ve ağır oluyor. Ağır olmasının nedeni de bu olabilir. Güzel şeyler yaşanacak. Çok fazla beklentiye girdiğiniz için bazen hüsrana uğruyorsunuz. Bir de aceleci olduğunuz için hemen olsun istiyorsunuz. O an olsun istiyorsunuz ki bazı şeyler aşama aşama zamana yayarak olan şeylerdir. Siz bu konuda acele etmeyin. Sakinliğinizi koruyun. Yeni bir kapı açık zaten sizin için. Eğer farklı düşünceleriniz varsa, farklı bir şeyler düşünüyorsanız hayatınızda, özel hayatınızda ve kariyerinizle ilgili zaten yeni kapılar sizin için eğer niyet ettiyseniz açık açık kapılar var. Ama içinizdeki bu karamsarlık neden? Neden korkuyorsunuz? Neden endişe ediyorsunuz? Uykularınızı kaçıran bir şey mi var? Geçmişte yaşanan bir takım sıkıntılar hala aklınıza mı dönüyor? Bunları artık bir kenara atmanız lazım. Kendi hayatınıza bakmanız gerekiyor, odaklanmanız gerekiyor. Yoksa bazı şeyler eksik olabiliyor, yavaş olabiliyor. Arkanızı döndüğünüz kişiler var. Maddi açıdan da birazcık sıkıntıda olabilirsiniz. Eğer yeni bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, yeni adımlar atacaksanız da zaten bu maddi sıkıntı normal. Ama geleceği için Gelecekte o parayı toplayacakmışsınız gibi görünüyor. Yani şu sıralar işle ilgili problemler yaşıyorsanız birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Daha insan canlısı ve aktif olmanız gerekiyor. İletişiminizi dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz daha hareketlenmeniz lazım bu konuda. İnsanlarla yaşadığınız sıkıntıları gereksiz kişilere aktarmamanızda fayda var. Bu size olumsuz olarak dönüş yapabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.